Evet. Şimdi.
Evet. Hadi bakalım.
<clears throat>
Hmm, nereye gidiyoruz?
Poligona atlayalım.
Bir sürü yer var. Bir yere gideriz herhalde. Oh, this is Polygon.
Poligona kara alan. Haydi bakayım.
Bir takım, bir takım nehir kenarına atladı.
Ha, gördüm bir, bir iki kişi ama sıkıntı yok. Hop. Orada sanki bir şey gördüm gibi. Tamam. Good. Hemen burada ufak bir cam basayım. Henüz gelen yok.
Hiç eklenti yok piyasada ya. Bu nedir ya?
Aynen şu anlık.
Bot geldi o tarafa.
Bot kankilerim gelsin. Onları severik. Abi tarafta bir evet.
Pompalı kullanıyor musun?
First blood.
Tamam, buradan modifikasyon vardır işaretleyeyim.
Yani bulursam tamam bulursam kullanacağım yani.
Ha, güzel.
Geliyor. Açık uğraştırma beni, neredesin? Öl lan öl. Mermilerim hep boş.
Keskin nişancı kullanıyor musun peki?
Yok. Saldırı tüfe pompalı is coming.
İyi, tamam.
The revived flight will arrive in one.
Oo, tehlike. Tamam. Ee, bir tane eklenti buldum.
Helikopter alalım. Helikopter tam ondan buluruz bir şeyler.
İyi, tamam.
He, helikopterle oraya gidelim abi. Daha hızlı olur. Ya sen bana takıl hayatını yaşa ya.
Aman tanrım dedim.
Ya aynen ya. Haydi bakayım. Adam mı var? Gelmedi mi?
Bot var da vuramıyorum.
Aa, kaçaydı ha.
Tamam, düştü. Gidelim.
Helikopterim şekil ha.
A K ile vurulmuyormuş, onu anladım.
Hmm, evet. Helikopterim şekil önümden çekil diyorsun reis yani. Hadi bakalım. Bakayım bir. Evet, şu anda bir hareket yok. Silah dropu yok. Bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Ara ses falan da gelmiyor ama.
Atla abi, al sen.
The airdrop is coming.
Ben etrafı kollarım.
Bir tane kit aldım ben abi.
Ha,
Ha, adam geldi. Bakayım bir.
Airdrop has been delivered.
buralarda.
Ha, bu tarafa dolandı.
Geliyor ve pat. Yaşar acımıyor.
Uuu. Babuş ne kastı öyle ya. Havada da kaldım yani. Neyse hadi gidelim ya. Oo, gerçek adam mı o?
Bilmiyorum ki, vurdum bayağı da. Gerçek değil herhalde ya.
Abi aşağıda atış sesi geliyor.
Aynen, aşağıdan basalım mı? Helikopterle de basabiliriz o adamları.
The revived flight will arrive in one minute.
Ben zırh basayım da.
Valla sen bilirsin.
Helikopterle helikopterle yamatalım üzerlerine abi.
Sen bilirsin.
Al zırhları şeyden, drop'tan drop'tan her şeyi. Kalmasın.
Bir şey bakalım ne var ki?
Haydi.
Bir şey yok ki zaten.
Haydi.
Silah drop'u var aslında ama neyse. Şurada silah drop'u var.
Ha şeyin evin içinde hemen alalım abi adamı, silah drop'una gidelim. Şurada, şunun içinde.
Enemy is near.
Zırh basıyor.
Bota mı benziyor?
Engaging the...
Haydi şimdi gidelim abi rahat rahat. Benim kontroller gitti. Sadece sağ sol yapabildim anasını satayım. Zorla gittim adamın yanına. Ha, bu emülatör de çok sıkıyor adamın canını ya. Haydi abi. O silah drop'una adam gelmiş. Neyse hidro, hidroelektriktekini alalım.
Oo.
Ondan sonra şey yaparız. Bak yanımızdan gidiyorlar.
The airdrop is coming. Our vehicle is about to explode.
Oo, atla atla. Atla abi, atla atla atla.
We can't stay on this chopper!
Atla atla atla.
Enemy vehicle is nearly done.
Ne oldu?
Siz bizi atlat.
Atladınız mı kavruklar?
Ya siz bizi atlatırsanız sanarsınız ki biz sizi atlatmayız anasını satayım.
Half of the teams are eliminated.
Adam var.
Airdrop has been delivered.
Okey.
Ha, neymiş, botmuş. Aa, mor şarjör var abi, bunu da alacaksın.
Oh, alırım alırım.
E diğer e, drop'tan alsaydık o zaman bakayım bir. Aynen ya, uzak kaldı bana. Bir araç bulalım bari.
Engaging the enemies.
Hadi bakalım.
Ben orada baktım bir tane şey var mı diye, motor gibi bir şey de göremedim. Belki vardır motor, ondan giderik diye.
Bir bakayım. Biraz uzak kaldık ama.
Aynen biraz öyle kaldık ama yapacak bir şey yok.
The revived flight will arrive in one minute.
Nota falan bulabileydik iyiydi ya.
Vay be.
Tüh. Neyse en azından şeyi onlara yem yedirmedik. Onlar bizi atlattılar helikopterimizden. Ya herur ya merur kardeş. Bu dünya etme bulma dünyası, yapacak bir şey yok. Kaptırır kaptır. Dünya boştur.
O tarafta yok. Şuraya bakayım.
Aha araba geliyor. Dikkat et.
Chip terminal is almost ready.
Ah be, düştüm be reis ya.
O arkadan adam geldi abi şu an.
Yukarı çıktı yukarı. Keskin nişancı da var. Keskin nişancı var sol tarafında.
Biliyorum. Biliyorum arkanda adam var. Şu an bir şey yapamadım sana abi.
Your teammate has been killed.
Az bekleyeceğim.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Ağzını burnunu kırayım ya. Adam nasıl vurdu beni ya?
Ben
The safe zone is
Yavrum.
yetişemedim sana ya.
collapsing.
Yetişebilir
Totoş üst tarafında.
Get the dog tags.
Üst tarafta eleman, dikkat et.
Biliyorum. iki, bir.
Vay beni var ya, loot diyor Totoş.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Dikkat et.
Lan takıldığı yere bak.
Oo, nasıl oluyor o iş ya?
Hop burada da olmadı.
Ay babana rahmet ya. Bunlar seni nereden biliyor abi, böyle çapraz almışlar.
Ne bileyim.
Airdrop incoming.
Tam önüne çıkacak. Tam karşına çıkacak. Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Ben hiçbir şeyini almadım ha. Düştü.
The revived flight will arrive in one minute.
Altında mı?
Airdrop has been delivered.
Ne o attı, öyle bir şey attı.
Ben bilmiyorum ki.
O ne demek? Garip bir işaret çıkıyor ya. Allah Allah.
Adamı gördü. Adamı gördün mü abi? Ha gördüm.
Yok başkan. Orada orada karşında.
Hadi eyvallah.
Helal.
Ölüyordun az kalsın ha.
Ay sorma, vuruyordu beni. Aa, ama vuramadı.
Your teammate is on the revived flight.
Ama olmadı. Bir arkadaş da burada yatıyor. Ne yapacağız? Ölüm. Allah Allah'ın emri.
Babuş lootumu alayım bari de.
Gel abim gel.
The airdrop is coming.
Airdrop incoming. Airdrop has been delivered.
İki tane silah drop'u gelmiş.
Nerede ötekinin şeyi?
Ha burada hemen orada.
Drop'u? Ha.
Diğeri içeride, içeride. Diğeri içeride.
Ne varmış? X P varmış.
Ama abi gidelim istersen, bilmiyorum. Al al da hemen gidelim. Alan bana. Ha geç, alan burada.
Tamam geliyorum hemen.
Alan alan buradaymış. Tamam tamam, acele etme. <laughs> Ha burada dursam sıkıntı yok.
Böyle X P varmış ya. Ya abi sağ ol. Teşekkür ederim. Heyecan yaşattığın için bana.
<laughs> Abi sırf heyecanımız eksik olmasın diye yaptım ben onu yani. Bilirsin.
Vay, alacağın olsun.
Şimdi biz o droplara nereden gideceğiz?
The revived flight will arrive in one.
Babuş o ne? Ha, silah drop'u. Burada mı?
Abi da bir yerde olması lazım. Üstte herhalde.
Ha, yukarıdaymış. Yukarıda yukarıda.
Tam tepede. Nereden gidecek oraya da bak ha.
Babuş şuradan bir yerden çıkalım. Merdiven var hemen şu yan tarafta.
Ha, ha burada merdiven var. Benim merdivene ihtiyacım da yok da. Senin için ben şey yaptım. Abi evin çatısında mı yoksa?
Ee, ama şimdi olmadı ki böyle de.
O evin çatısında. Harbiden evin çatısında. Gel diğerine gidelim gel.
Chip terminal is almost ready.
Adam adam geldi. Şurada.
Enemies have been here. Engaging the enemies.
Adam atladı. Sen miydin o?
Babuş diğer drop nerede?
The safe zone is collapsing.
Diğer drop bilmiyorum.
The airdrop is coming.
Sen aldın mı bunu?
Ee, yukarıda şuradaydı.
Hayır. Tamam. Nereden çıktın oraya? Neyse o çok önemli değil.
Ama sanki iki tane vardı.
Var var bir tane daha var. O daha uyandı. Arabayı alıp arabayı alıp geliyorum.
Şurada var şurada.
Airdrop has been delivered.
İstersen aşağı atla.
Hadi gidelim babuş. Onu alamayız herhalde, değil mi? Alabilir miyiz?
Down to the last five teams.
Ha çok mu vuruyor?
Alırız ya.
Çok vuruyorsa alamayız. Almayalım da.
The last revived flight will arrive in one minute.
Ama alırız ya.
Abi ne biçim kaçıyor bu, ne biçim iş ya. Bakalım.
Yeşil droplara gidelim.
Bir hangisine giriyorsun?
İşte geliyor özel harekat. Bunlar bir yerde çömdü galiba reis.
Bana da öyle geliyor abi. O yüzden arabaya böyle park ettim. Arabanın arkasında durmaya çalış. Haydi. Ha dur ben abi şeyi alayım ya. Hı. Atıyor atıyor.
Oo, keskin nişancı atıyor babuş.
Atıyor. Aynen. Diğer evde sanırım.
Karşı taraftan atıyor da bizim keskin nişancımız yok.
Diğer ev, diğer evde. A, a- arabayla basalım.
Aa, olaya bak. Allah bizde la.
Ha he la o zaman basmayalım.
Ha sen bilirsin.
O zaman basmayalım. Boş ver. Ben alanı görmedim ilk başta. Abi adamı gördüm. Adam evin üst, üstünde sanırım.
Enemy spotted!
Yanlış görmediysem. Ama dikkatli olalım, almasın kafayı bizden.
İşte geliyor.
Alanda bizdeyken malum. Onlar geldi ha. İki kişi muhtemelen onlar. Başka da adam yok sanki.
Keskin nişancı malzemeleri var her yerde ya. Bu nedir ya?
Hiç sorma abi ya. Daha kimse oynamadığı için midir nedir? Yer yer keskin keskin nişancı oldu. Ben hala bakıp görmeye çalışıyorum da sağdan soldan kapatırlarsa sıkıntı.
The airdrop is coming.
Airdrop incoming.
Görmeden yani.
Chip terminal is almost ready.
Bu
Atıyor.
Airdrop has been delivered.
helikopterlerini vurduklarımızı aldık.
O geliyor geliyor.
Adam geldi.
Only two teams left, getting close to victory.
Ay babana rahmet ya.
A- Abi diğeri de atay ama nereden atay? Ses geliyor. Sanki karşı evden ses geliyor gibi.
Ee,
Değil mi?
abi şuradan bir yerden geldi sanki abi ya.
The safe zone is collapsing.
Öyle mi? Tamam abi bekleyelim.
Dikkat et abi.
Işık parlıyor. Aa, aynen aynen oradan orada Mustafa abi geliyorlar geliyorlar. Saldım bir bomba. Saldım bir bomba daha. O işareti koyduğun yerden geldi aynen.
Enemy is near.
Geleceğiz. Aha sağa geçmişler herhalde biraz.
Babuş onlar sağa geçmişler.
Aynen sağa geçmişler. Gördüm adamı
Evet abi.
Enemy at range.
şuradalardı sanki. Abi yukarıki şu, şu taşın oraya mı alsak?
Ne yapayım?
Enemy is near.
Tamam. İstediğin yere alalım.
Sanki daha mı? Arabayla da dalabiliriz onlara ha.
Sen bilin.
Çarparak çarparaktan ben öyle çarparak çok bomba kill alırım ha. Ha geliyorlar.
Bir tanesi bakıyor, diğeri koşuyor. Mustafa abi ben çarpacağım. Sen oradan şey yap.
Oha kes.
Oo.
Abi tek attı bana adam ya.
Tamam abi.
Geldi geldi, bırak beni. Beni bırak.
Dur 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 dur. Düştü.
Chip terminal is almost ready.
Geldi.
Bitti. Güzel oyun.
İşte bu kadar ya.